Merhabalar çocuklar. Bugün yan yana eldeli toplama işlemlerinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bunlar konusunda birkaç pratik önlemler size anlatacağım. Bu önlemleri aldıktan sonra siz de fark edeceksiniz ki yan yana toplama işlemi aslında çok basit. Yani bizim bilmemiz gereken her zaman olduğu gibi e, birlikler ve onluklar. Şimdi şuradaki işleme güzelce bir bakalım. yirmi üç var, otuz beş var ve yedi var. yirmi üçün, otuz beşin ve yedinin şöyle bir inceleyelim. Birler basamağını işaretleyelim. Güzelce birler basamağını işaretleyelim çocuklar. Birler basamağını şöyle bir çizgi oluşturuyorum. Bu sanki bir gibi anlamında. Bakın birler basamağını böyle bir çizgi oluşturarak toplama işlemi yapacağım. Onlar basamağını ise yuvarlak içine getirerek belirginleştireceğim. Şimdi çizgi koyduklarım birler basamağı olarak düşünürsek bütün çizgi yerleştirdiklerimi toplamaya başlayalım. yedi, beş daha on iki. Artık parmaklarımla saymıyorum. İsterseniz yedinin üzerine beş sayın. Parmaklarımı koydum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. üç daha on üç, on dört, on beş. Gizlice parmaklarınızla sayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok ama sonucu doğru yapmamız lazım. Şimdi, şimdi mavi kalemimi alayım. Birler basamağı, bakın şöyle iki nokta koyalım. Birler basamağı burası. Yine bir çizgi oluşturdum birler basamağı. Yani birmiş gibi düşünün siz bunu. Birler basamağı. Ne dedim ben? yedi, beş daha on iki, üç daha on beş. on beşin beşini yazdım. Ama onluğunu yazmıyorum. Onluğu şurada bir yere yazayım çocuklar. Şurada bir yere yazayım. Elde var bir onluk. Ve onlukları yuvarlak içinde belirteceğim. Başka onluğum var mı? Var. Başka onluğum var mı? Var. Şimdi bütün yuvarlak içindeki sayıları toplayalım. Çünkü bunlar onluk ve onluk olan kısımda buraya yazılacak. Bakın o, bunu aslında o gibi düşünün. Onluk, onluk, onluk. Bu çizgiyi de birlik olarak düşünün. Birlik, birlik, birlik. Birlik, birler basamağına, onluk, onlar basamağına. bir, üç daha dört, iki daha altı.
Yazdım mı buraya? Ne kadar basit olduğunu gördünüz mü çocuklar? Değil mi? Sadece püf noktalarını bilmek, şifreyi çözmek, matematikten müthiş derecede zevk almak. İşte aslında bakarsanız bir Türkçe dersinden, bir fenden, bir sosyalden, siz daha sosyal ve fen görmüyorsunuz ama bir sonraki sene e, fen görmüyoruz, üçte de görmüyoruz. Daha sonraki sene fen göreceğiz. Evet, fen dersinde zorlanacağız. Öğretmenim ne kadar çok ezber var ama matematikte ezber yok. Mantık var. Oku, anla ve yap. Oku, anla ve yap. Bu kadar basit. Çok seveceğimiz bir ders. Ama yeter ki sevelim. Siz onu seviyorsunuz, o sizi seviyor. Böyle bir durum var matematikte. Şimdi geldim ikinci soruma. Neydi şifrelerim? Birler basamağını bir biçiminde yapıyorum. Bakın, bakın. Bir, bir, bir. Bu sefer bir koydum. Ama onu bir yapmayacağım. Çubuklarla belirttim. Şimdi iki basamaklı sayılar biz öğrendiğimiz için henüz üç basamaklara geçmedik. Birler basamağı hangisi ise topladığım birler basamaklarındaki sayının birlerini birlere yazacağım. Birler, birler, birler diye gitti. sekiz. Üzerine altı ekledim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördün dördünü birler basamağına, birini, bakın şöyle düşünün. on dört, on dördün dördü birler basamağına yazıldı. Birini onluğa yazacağım. Ama önce bütün onlukları işaretleyelim. Bakın, bakın. İşte bütün onluklar işaretlendi. altı, bir daha yedi, bir daha sekiz. sekiz onluk buraya yazılıyor. Evet, onluk kısmı çünkü burası. Burası ne? Onluk kısmı. Böyle yuvarlak içine aldığımızda onluk olduğunu göreceksiniz. Sonra gelelim bir sonraki sorumuza. Evet, hemen birlikleri işaretliyorum. Birlik, birlik, birlik. Eşittirden sonra iki nokta koydum. Çünkü toplama sonucum e, büyük bir ihtimal iki basamaklı. Çünkü üç basamaklı sayı yazmadığımı düşünüyorum. Olursa da üç basamakta yaparız. Evet, şimdi birlikleri toplayalım. dört, üç daha yedi. dördün üzerine üç ekleyelim. beş, altı, yedi. üç eklediğimiz zaman yedi, altı daha sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üç. on üçün, bakın şöyle düşünmüştük. on üçün üçünü birler basamağına, Değil mi? Birler basamağı burası. Üçünü birler basamağına. Biri onluk kısmına gidecek. Bütün onlukları işaretleyelim. Bütün onluklar işaretlendi. Evet, onluklar hazır toplanmaya. bir, iki daha üç, dört daha yedi. Onluk kısmına yedi yazdım. Şimdi kimi nereye yerleştireceğimizi çok iyi öğrendik mi? Yan yana toplama işleminde bizim en çok yapmış olduğumuz hata birlikleri onluk kısmına, onlukları birlik kısmına. Şimdi bu işlemi alt alta yapalım isterseniz. Bakın kırk altı. Alt altayı öğrendiğimiz için bize basit geliyor. Sonuçta biz böyle bir işlemi bir önceki sene bilmiyorduk. Bunu da zor olarak kabul ediyorduk. Buna da isteksiz yaklaşıyorduk. Ama öğrenince keyif almaya başladık. Aa, ne varmış bu işlemde, hemencecik yapıveririz. altı, üç daha ne yapıyoruz? dokuz. dört daha on, on bir, on iki, on üç. on üçün üçü. Eldeyi getirdim onluk kısmına. Elde var bir onluk, bir, dört daha beş onluk, iki daha yedi onluk. Bakın bu şekilde oldu. Yani burada tekniğini bilip burada da bildiğimizi toplamak aynı şey. Ama ben çok zorlanıyorum, alt alta yazıp toplayabilirim. Ama o zaman da neden kaçıyorsun? Şuradaki pratikten kaçıyorsun. Bir daha bunu buraya yaz, bir daha böyle yap. Yok efendim, bence hemen birliklerini işaretleyelim. Bakın hop birliklerini işaretledim. Birliklerini işaretledim. Hiçbir sıkıntı yok bu işte. Ciddi söylüyorum, hiçbir sıkıntı yok. Başlayalım o zaman toplamaya. dokuz, sekiz daha on yedi, üç daha yirmi. yirmi dedim. Bakın şuraya yirmi diyorum. Hemen iki tane noktamı koydum. Birler basamağını buraya yazdım. Şimdi yirminin şu iki onlar basamağı. Bu iki de onlar basamağında. Bu iki de dört de onlar basamağında. Şimdi toplayalım. Onlar basamağını topluyoruz. dört, iki daha altı, iki daha sekiz. Topladım. Sonuç seksen. Sonuç kaçmış? seksen. Şimdi geldim bir sonraki soruma. Yine önce birlikleri işaretledim. Hemen iki basamak için noktalarımı koydum. Birlik bölümünü koydum. Birlikleri topluyorum. Yapmam gereken bu. dört, yedi daha on bir, altı daha on yedi. Şuraya on yedi yazayım. Hemen bunu yediye alıyorum. Birliği, birini ne yapıyorum? Onluk kısmında onluklarını işaretliyorum.
üç, beş daha sekiz, bir daha ne yapıyorum? dokuz. Şimdi matematikte yazmadığımız sürece, kafadan yaptığımız sürece çok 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 pratik olmalısınız ki doğru yapasınız. Ben bile inanın yazdığım halde hata yapıyorum. Onun için size tavsiyem, ne olursunuz işlemleri yazmaya çalışın. Ve hatta sizden bir şey rica edeyim çocuklar. Bence siz elinizdeki bu çözümü, yani yan yana eldeki toplama işlemleri matematik defterinize geçirin. İster benim öğrencilerim olsun, ister başka beni takip eden öğrenciler olsun. Neden ki? Ne kadar çok siz elinizle, kendi yazınızla defterinize geçirirken hata yaptığınızda o hatayı görürsünüz ve hatalı bir öğrenme, hatayı yapıp da bunu düzelttiğiniz zaman bu öğrenme sizin öğrenmenizi güçlendirir. Şöyle düşünün. Düştüğünüzde oradan geçerken ben buradan daha önce düşmüştüm. Biraz dikkat etmem lazım. Burası kaygan bir zemin dersiniz ve dikkatli geçersiniz. Hata yaptığı, yaptığınız yeri gördüğünüzde siz o hatayı bir daha yapmazsınız çocuklar. Hata sağlam bir öğren-, öğrenmeye sebebiyet verir. Şimdi burayı şöyle yaptım. Evet. Bunları güzelce defterinize geçirin. Ekranı dondurup, hatta bu ekranı benim öğrencilerim telefonlarından televizyon ekranına yansıtıyorlar ve televizyon ekranından, yani cep telefonundan değil, iPad'lerinden değil, bilgisayarlarından değil, televizyon ekranından çok güzel bir şekilde sanki tahtadan geçirir gibi çalışmalarını devam ediyorlar ve oldukça da başarılılar. Şimdi geldim diğer soruma. Diğer sorumda yine yapacağım işlem neydi? Birliklerini işaretlemek. Bakın işaretledim, bir, bir, bir dedim. Hemen iki tane noktayı koydum. İki noktamı da koydum. Ne yapıyorum? Birlik kısmını işaretledim. yedi, dört daha on bir, üç daha on dört. on dördün dördü elde bir onluk. Bir onluğu şuraya yazayım. Onlukları yuvarlak içine alıyorum. Bütün onlukları yuvarlak. Belki o arada gözümün görmediği var mı yok mu diye bir daha bir bakıyorum. Yokmuş. bir, üç daha dört, iki daha altı. Sonuç altmış dört. Şimdi geldim bir sonraki soruma. Evet, şimdi bakıyorum. Hemen birlikleri işaretliyorum. Birlik, birlik, birlik. Yani birler basamağı. Şimdi birler basamaklarını topluyorum. yedi, bir daha sekiz, altı daha on dört. on dördün dördünü hop işaretliyorum, birlik kısmını buraya yazdım. Bir onluğu elde.
Şimdi elde bir onluk var. Onlukları işaretleyelim. İşlemimde onlukları işaretleyelim. Burada da bir onluk var. Evet. sekiz neredeyse kaçıyordu gözümden. Hiçbir yere kaçıyamazsın. Yakaladım seni. Topluyorum onlukları. Eldedekine başlıyorum. bir, iki daha üç, bir daha dört, altı daha on. Evet, bu işlem üç basamaklı oldu. Hemen şuraya onu yazdım. Okuyalım. yüz dört. üç basamaklı oldu. Ee, olmaması lazımdı. Demek ki fazla e, sekizin yerine yedi koysaydım olmazdım. yüz dört oldu. Hadi öğrenmiş olduk. üç basamaklı bir sayı. Şimdi geldim diğer işleme. Bakın burada renkli kalem kullanmadım. Neden? Çünkü siz artık buraya kadar bu işlemi nasıl yapacağınız gerektiğini öğrendiniz. Önce birlerin altına, birler basamaklarının altına bir, bir, bir diye yazıyorum. İki noktamı koydum. Şöyle bir yaptım. Evet, birlikleri topluyorum. beş, beş daha on, dokuz daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde bir onluk. Onlukları yuvarlak içine alıyorum. Çünkü O ile başlıyorlar. Onluk olduğu belli oluyor. Yani şu yuvarlak aynı zamanda O harfini simgeliyor burada. üç, dört daha yedi, bir daha kaç eder? sekiz eder. bir daha sekiz eder. dört, üç daha yedi, bir de elde var. sekiz. Sonuç seksen dokuz. Sonuç kaç bu arada? seksen dokuz. Elde kısmını biraz daha uzağa kaydıracağım. Niye? Onu üç basamaklı bir sayı olarak kabul etmeyin diye. Bakın burada sonuç yüz dört. Evet, şöyle boyayalım. Burada altmış dört. Şöyle boyadım. Şunu da şöyle boyadım. seksen dokuz. seksen dokuzun dokuzu çok iyi görünmedi. Şöyle yaptım. Evet. Şimdi geldim yine bir sonraki soruma. Bir sonraki sorumda ne yapacağım? Hemen birlikleri işaretleyeceğim. Birliklerimi işaretledikten sonra iki basamaklı olduğunu belirten iki noktamı koydum. Birlik kısmını işaretledim. Nereye birler basamağını yerleştireceğimi belirledim. Belki görsel anlamda dikkatim dağılıyor olabilir ki ben çok dikkat dağınıklığı olan bir insanım. Yazı yazmadan çalışamıyorum. Görerek yapmam gerekiyor işlemleri. Evet, siz de görerek yapmaya çalışın. dört, sekiz daha, on iki, iki daha, on altı. on altının altısı, elde var bir onluk, biraz uzağa yazdım. Bir onluğu şuraya koydum. Onlukları yuvarlak içine alıyorum. Bütün onlukları çocuklar. Bütün varsa onluklar yuvarlak içine aldım. bir, iki daha üç, bir daha dört, iki daha altı. iki, dört, hop altı. Onluk kısmına altıyı yazdım. Geldim diğerine. Diğerinde birlikleri yazıyorum. dokuz birler basamağında, bir birler basamağında, dokuz birler basamağında. Hemen iki noktamı koydum. Birler basamağımı işaretledim. Şimdi topluyorum birleri. dokuz, bir daha on, dokuz daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde bir onluk. Onlukları yuvarlak içine aldım. Çok basitmiş bakın, hop. Hop. Bütün onluklar yuvarlak içinde. bir, iki daha üç, bir daha dört. Bu işlemin sonucu kırk dokuz. kırk dokuz yuvarlak için alayım. altmış altıyı da yuvarlak için alayım. Şöyle bir yapınca evet. Şimdi geldim buraya. Birlikleri işaretliyorum. İki basamak oluştum. Birlik nereye yazılıyor onu koyuyorum. Yani şu çizginin bir olduğunu düşünün çocuklar. Birlikleri nereye yazacağımızı çok iyi öğreniriz. beş, yedi daha on iki, iki daha on dört. dördünü buraya yazdım. Elde var bir onluk. Hemen onluk kısmını O diye belirtecek bir işareti aldım. Burada onluk yok. Burada da yok. Bir tek şurada var. Evet. sekiz onluğum var ve bir onluğum var. Elde de bir onluğum vardı. Kaç yaptı? dokuz onluk. Evet. Sonuç doksan dört. Burayı da size yapmanızı tavsiye ederim çocuklar. Ekranı biraz daha küçültürsem. Evet, buradan görebilirsiniz. Burayı defterinize yazmanızı istiyorum. Şöyle deftere diye yazayım. Bakın, burayı da deftere yazıp ekranı kaydırıyorum. Şimdi şöyle yapayım. Burayı da deftere yazın demiştim. Yine deftere yazıyorsunuz. Hop, deftere. Şimdi sıra sizde. Burayı ben hiç anlatmayacağım, hiç yapmayacağım. Kendiniz defterlerinize yapıyorsunuz. Kendiniz kendinizi deneyeceksiniz. Cevaplarınızı annenizle birlikte kontrol edeceksiniz. Ama ilk etapta annenizden yardım almayacaksınız. Kendi kendinize defterlerinize yazacaksınız. Kontrolünüzü annenizle birlikte yapacaksınız. Artı anneleriniz bu püf noktaları bilmeyebilir. Bence siz önce annelerinize püf noktaları videosunu izletin. Daha sonra anneciğim kontrol edebilir misin veya babacığım veya abicim, ablacığım, abiler abiler pek bu işlere karışmazlar ama babanızdan ve annenizden yardım alabilirsiniz. Göreceksiniz, hepsini full çıkarmış olacaksınız.
Hemen başlayın çözmeye. Ben eminim hepsini full çıkarmış olacaksınız çocuklar. Kesinlikle eminim. Benim anlattığım püf noktaları yapan öğrencilerim asla soru kaçırmazlar. Evet, şimdi bu işler bu kadar yan yana toplama işlemi idi. Konumuzun adı. Dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ödevlerinizi deftere yapmayı unutmayın çocuklar. Yazı yazmak her zaman sizin bilginizi, becerinizi daha kalıcı hale getirir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.